Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün aşamalı oynuyoruz. Miraç'la elmas olmaya çalışıyoruz.
Heh. Ben olamam şu an. Altın olurum olursam. E yanımdan gelseydin öldürecektik.
Bana sadece bir ulti yeter.
Ben diye aldım. Nasıl öldün ya?
Ha?
Nasıl öldün?
Ben duvardan Edgar'a dalacaktım. Olmadı istediğim gibi.
Sınırsız aksesuar var. Beraber bak şu çalılardan birine gireceğiz.
Hadi sen oyna.
Ya yapma yapma. Göz göz göstereceksin. Adamları arıyorum.
Onlar sana tezgah kurdu.
Nereden mi? Kaçıyorum.
Enayi gazları öldü.
Sanki sen de adamı öldürdün. Gel şuraya. Öldüreceğiz çıkanları. Dur.
Yürü.
Penny vardır. Penny vardır. Penny orada. Tamam, Penny yokmuş. Devam ki. Dur Mandy. Mandy'ye baksan. Mandy.
Gel gel.
Dur arkadan da bak.
Güvendeyiz.
Ben de geldim. Arka. Aldım.
Ben sadece bir kere ben diye vuracağım ya.
Orada.
Tamam, ben ultimi topladım. Gel şurada. Önden. Benim yerim az.
Yardım. Mandy'nin ultisi var mı?
Yok.
Ama ultisini toplamaya çalışıyor. O da <clears throat> saklan saklan. Hem de onları orada tutup öldüreceğiz. Gazları öldüreceğiz onları. Gel.
Gel şuraya.
Hayır, gazları öldüreceğiz onları. Gazları da öldüreceğiz. Öldü.
Kralları keseceğim. Tamam mı?
Nasıl keseceğiz?
Bence sana ulti atarsa ölmez. Bence ultisi dolu büyük ihtimalle.
Dikkat et.
O evet. Korkan, korktuğumuz başımıza geldi.
Dikkat et.
Sen bunu almasan bir daha.
Sen de su almasan.
Ben gayet iyi oynuyorum. Sen kötü oynuyorsun.
Ya ben ben adamları öldürüyorum. Sen daha Edgar'ı öldürüyorsun. Ölüyorsun.
Niye acaba?
Ya su oynuyorum. İşte Edgar'ı ben öldürebiliyorum. Bul olarak. Sen bul oynamıyorsun. Şimdi düzgün bir şey al.
Alırsan şikayet ederim. Tamam. Sen şimdi benim de geliyorsun. Adamlara dal.
Botlar ki bunlar.
Tamam, istediğin yerden git. Dalacağız işte rastgele bir yerlerden. Ne yapıyorsun?
Demeye çalıştım.
Hort. Hort.
Ben oradan şeye yolladım. Edgar'a.
Epi epi epi. Ben de geliyorum ulan seninle.
Bak ben orada araya ulti attım, kestim hepsini. Bir maça bronz üçüm.
Ben bronz üçteyim iki zaten. Ne çıktı?
Yeni özellik geliyor.
Ne aksesuar çıktı?
Açgözlülük.
Hangi karakteri?
Ha?
Hangi karakteri?
Bildiğin tüm karakterlerde geçerli. Şeytan özelliği.
Evet. Sen de bir şeytan.
Bugünlük. Oha. Hepsini yemezsin. Geri kalanı benim.
Ah. Yendik mi?
Ben bu sanırım.
Nam nam. <laughs> Emre to Emre topu başka yere atarak onları oyal oyaladım. Ya adam adam bak. Hiper ultiyle gitti bir üç üç kişiye saldırdı. Aldım. Emre ultimde olunca duvar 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 kırılmış ki zaten.
Frank malı kırdı.
Atamadım. Edgar Edgar geldi önüme. Edgar'a dikkat et. Önü kırdı ama Edgar oradan atmayacak. Dikkat. Emre. Topu uzakta. Emre top sana geldiğinde uzaklara at. Gol olmamasını engellemek için. Ben aldım topu. Gidiyoruz. Hop. Topa gitme. Uç at. Şimdi donmuş lan o.
Emre önümü kırsaydın.
Aradan attım ki zaten.
Çok kolay. Edgar.
At bana.
Ben atacağım. Adam aldı. Yıldız oyuncu oldun.
Ben mi?
Yo olmamışsın. Frank olmuş.
Ama aslında ben altıya iki oynadım. Ben daha iyi oynadım.
Adam hem beş öldürmüş hem dört olmuş.
Yok. Biraz tutmadı. Oha.
İyiymiş iyiymiş.
Çok çok.
Benimki o sırada ona çıkanlar.
Ama çok. Bir de bağırıyor bu. Şeytan herif.
Onlar bu arada onlar iyi.
Nita alıyorum.
Ne? Ne? Ben ne alayım? Ne? Ne alayım? Öldü.
Kırmızı kart.
<laughs> Ne yapıyorsun? Hocam adam yüz vuruyor. Hocam adam şiide ta nereye vuruyor?
Gerizekalı adam bıraktı.
Bizimkine saldırıyorlar. Öldürseydin ya bizimkini, bizim bize saldıranı. Hop.
Bizim Colt mal Jesse'yi bırakıyor.
Oğlum Jesse'yi nasıl alalım? Alak.
Hadi be adam. Bak görüyor musun bizim malı?
E, yok hocam. Hocam adam on bin vuruyor bir tane vuruşunda. Hocam adam ya otomasyon başkalarına vuruyor bu gidiyor. Ya noob ya. Vuramadım lan.
Yüzde birlik.
Bizimki noob ya. Aldım. Noob.
Like at. Adam Jesse'yi bırakıyor.
Atamadım.
Ben bir de sabote ettim. Kupa kasak.
Ben Mortis kasacak. Şey aç, hesaplaşma aç üçlü.
Yok bu bu.
Bu.
Hayır bu.
Tamam ben o zaman şeyleri toplayıp kaçacağım. Ama benim üç ee, sen Dyna al.
Ben ne alayım?
O şeyde şey alan şey alanları şey atarsın. O şey atarsın. Dondurup dondurup öldürürsün.
Bir dakika. Niye video aldın da?
Ne istedim?
Ne yapacaksın? O bir şey al, bir şey alan adamları mı atacaksın? Alacakken ada.
Hayır, Rico'yu açacağım.
Rico var mı da?
Rakipte.
Hop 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 hop.
Ya da Moi'ye.
Hop hop. Onların hiç al, aldırtmıyordum onları. Bizi bir tane aldı. Bir tane aldılar. Biz, biz dört aldık ama. Gidiyor bizimkiler, gidiyor. Kim dolduruyor ya? O çok iyi hasar veriyor. Bizim Otis topluyor bizim. Onlarda nasıl güç var?
Bak benim bir yüküm var.
Nasıl aldın?
Hı?
Nasıl aldın?
Şu aç gözlü şeytan özelliğinden.
Ya adam mı hile adam? Adam bir tane vuruyor ölüyor. Bizim ya adamlar ya orada o ya yuh. Ya adam dibimiz dipler dibimde vardı, o çizgi almadı. Sana hayırdır? Hayırdır? Yeni onlar bayağı bir aldı ki hocam. Onlar bayağı bir almıştı ki. Yük mü? Ben alsaydım. Ölmüyor ki. Oğlum ölmüyor ki bunlar. Bizimki altmışa mı düştü? Dikkat. Ben şunu alacağım.
Sen Mortis almasın mıydın?
Sen de almasaydın. Dynamike alsaydın daha işe yarardı. Adamlar sekiz toplamış. Yuh.
Harbi yok.
Dur ben de saldırmaya. Ya yuh hile ki. Ya hile ya. Hileciler.
Harbi ya. Bizim Mortis'e de like at.
Adam üç kere ölmüş. Bir kere de başka bir şey al ya.
Üçlü hesaplaşma açtım.
Başka bir başka üçlü hesaplaşma mı açtın?
Hı hı.
O zaman bu gelsin bana. Emz alacağım ya da bu alacağım diğer maçta.
Ben ne yapacağım söyleyeyim mi?
Ne yapacağım? Beni alacaksın.
Ulti atacağım.
Ne?
Herkesi keseceğim.
Gelinin adam melek kostüm.
Bu arada Pearl e, ortalara dalarsa e, ben onu alacağım ultimle.
Nane.
Tabii ultimle olur.
Hayır. Sen ultinde olduğunda çok yüklü bir görürsen hemen onu ultini atıp gaza götür.
Tabii gazlar çıkıyor.
Çıkamaz ki.
MİRAÇ gel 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 gel.
Ne oldu? Yük mü var?
Adamlar ulti toplayacak.
Adam bir can. Ben benim yükümü de al. Benim yükümü de al. Benim yükümü al sen. Benim yükümü alın. Şu iki yükü de al. Tamam. Şimdi çok yüklü birini görme zamanı. Bulma zamanı.
Ben Belle'yi buldum.
Hayır, o gaza gitti zaten. Onu öldürürüm ben.
Ultim gitti ya.
Lan benim de gitti.
Benim bir aksesuarım kaldı.
Pör'ü Ay, Pör'ün P, P'mi alacağız. P'mi alacağız. dokuz iki var. Hocam yuh ama. Bizim bizim şey aldı Piper Pör'ü.
Benim
P P.
üç.
Hop. Oh. Seni öldürmeye çalışıyorlar. Çok yüklüsün diye. Aldık.
Bir vuruş.
Ultiye mi?
Hı hı.
Sağ.
Yes!
Ama iki yük çıkmış ki. Onlar ölür ki. Götür gazı. <laughs>
Gördün mü? Adam kendini gazda öldürecekti.
Sen götürdün onu.
Hayır, ben dokunmadım.
Seviyesini arttıracağım. Seviyesini arttıracağım. Bir seviye.
Otomika ma toniwa kama aloha.
Şarjım üç. Şarjım üç.
Bana ne zor zor. Bana ne?
Buna olamaz. Ah!
Atoni ga ma a Aytoni ga.
Oha, vuruşlar çok iyi. Emre vuruşuna baksana. Emre.
Hı hı.
Vuruş çok iyi.
Siz sadece yük toplayın. Benim bana gereken tek şey.
Yük. Ult.
Ha, e, gel gel gel.
Dur. V S yapıyorum şu an.
Gerek yok.
Yük topluyorum.
Ben çalı kontrol ediyorum.
Ben hala yük top. Vuruş.
Kim hasar verdi sana?
Vuruşu çok güzel.
Sal sal bende o.
Vuruşu çok güzel.
Bu Spike bende. Gerizekalı ultimi toplayacaktı.
Şundan topla.
Bir daha bu ben yakınındaysam tüm adamları bana salıyor. Bak ya yine. Sen adamları bana sal.
Niye?
Ulti toplayacağım.
Toplayınca da salmıyorsun. Sal diyorsun ama sal.
Koru beni.
Nasıl koruyayım?
Koru gerizekalı, önüme geç.
Sonra ben öleceğim.
Şimdi sen öldün mü?
Kaçıyorum ki oğlum. Siz de olunuz.
Ulti toplasam direkt Nani'yi ele geçirip sonra Ralph'ı keserdim.
Nani de Rafs, Nani de Rafs'ı kesecektin. Sonra da Nani'yi gaza götüreceksin. Ben gaz, Nani de orada ölecekti. Şarjım.
İki. Değil mi?
Bütün
Bitince ben Minecraft oynayacağım.
hangi dünya?
Hı? Şu en son Best'in bulduğum mod.
Niye? Ha, yüz gün hardcore oynamıyor, yapmıyorsun?
Çünkü ben artık bunu sevmiyorum.
Sen hard Arkadaşlar tek hardcore oynamıyor be Emre. Niyeymiş? Çünkü ben hep ölüyormuşum.
Doğru. Boğa öldün en son.
Sen de ölüyordun.
Ölmedim.
Sen de başka şeyleri ölüyordun.
Sen benimle P V P atarken bile ölüyorsun.
Ya da atalım lan. Ç- tabletim şarj olmuyor.
Oo, bir.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da bay bay.
Niye?
Çünkü şarjım bitti. Ben gidiyor.